Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buraya gelelim. Bunları böyle güzel bir şekilde kapatalım arkadaşlar. Ve halledeceğiz buraları. Tamam. Böyle böyle. Bura, bu kadar yeter. Çok büyük olmasın. Çok büyük olmasın dedim. Bak ne kadar oldu. Daha çok koyun var. Bunlar bir de çift eşleştirmesi var. Çiftleştirmesi var. Buraya geldik. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedim kimseden fayda. İster yanında bebek ister ayrılma. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı olmaz da. Mebol C beş baba bak. Bana bunlar sökmez. Nereli olacağını göreceğiz. Sana söylüyorum son kez. Beni bir kere dinle. Arabaya bin, arabaya bin, bin, bin. Bazen kötüyüz, bazen iyiyiz. Öyle miydi lan? Boş ver hadi. Telif yemeden biz biz susalım. Tut elimden gel gidelim. Sus dedim sana, telif yiyeceksin. Susmuyorum dedim. Dedim anam dedim. Dedim babam dedim. Sus lan artık. Tamam abi kızma ya. Bura anlatıma helal olsun yapana. Selam söyle babana. Mahallenin abileri. Biz severiz ki ya. Selamünaleyküm. Lafeme selam. Aşağıda boş abi. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Tek kapı. Değil de. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem anca. Gök gök göremedim kimseden fayda. Gök gök göremedim kimseden fayda. İster yanında bebek ister ayrılma. Bak. Arabam manca, seviyorum kakkala manka. Koko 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 koko. Kardeşim yeter lan artık, bir susmadın ya. Bir sus, bir sus, bir alttan üstten. Hazır mısın? Oo, makaroni.
Çat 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 çok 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 çat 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 çat. Çat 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 güzel. Çat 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 güzel. Hadi de hepsine gel. Paylaşmak değil. Urfalı yar ezelden, Urfalı yar ezelden. Arkadaşlar ben bu oraya gidip kuzuları getirip burada videoyu başlatırım. Ve görürsünüz arkadaşlar. O zaman haydi videomuza değil de oraya geçelim. Evet arkadaşlar, bir iki tane kaldı koyunlarımız. Ama yeter artık sandım. Ne kadar oğlum bakın. Bütün koyunların ebesinin nikahını, anasını, avradını, nenesini, dedesini, soyunu, sopunu, her şeyi taşıdım oğlum ya. Yeter, bıktık. Kardeşim sen de gel be, bitsin ama bu artık. Bir tane kaldı, onu da almayacağım, kalsın o. Kardeşim bu kadar şey taşımak kolay mı zannediyorsunuz? Hayır. Kolay değil. Şimdi gel de bunları al. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben ne yapacağımı bilirim. Kusura bakma kardeş. Şş, ölme lan. Lan. Çıkın. Gelin. Sıkırlardan gelen. Kardeşim gelsenize, siz nasıl koyuyorsunuz lan? Hiç, hiçbiri beni dikkate almaz. Geri geri gelir. Maymun. Gelin gelin gelin, bas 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 bas. Çil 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 çil. Gel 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 gel. Me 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 me. İçeri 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 içeri. İçeri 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 içeri. Gel me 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 ma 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 me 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 me. İki tane kapı var lan köpekler. Chill chill. Gel bil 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 bil. Gel bil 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 bil. Gelin lan köşeye. Siktirin gidin lan. Tamam. Hallettik. Güzel. Arkadaşlar buralarda biçelim mi oğlum acaba? Haydi gelin arkadaşlar buralarda biçelim. Aa. İçinde pişmemişler varmış ama sıkıntı yok. Güzel şekilde arkadaşlar bunları halledelim. Oğlum bunun sesi çok iyi lan. Gel de çapa yap da burayı düzelt tepe.
Şimdi biraz susayım. Konsantre olayım daha hızlı kazmak için. Evet arkadaşlar. Kazıyoruz güzel bir şekilde buraları da. Oradan iki tane kırmışık. Geriyi daha elavi pilavi cilavi edelim. Sen de git lan kardeş, sen orada kalma. Devam yok, kırdım şu an. Da burayı eğer çapım varsa düzeltirim. Yoksa işte düzeltmem. Yokmuş. Ne yapalım kardeş? Kusura bakma. Vay vay. Sandım lan. Hayır arkadaşlar, video çekmekten değil ha. Yanlış anlamayın. Bu tarlaları ben nereden oldum tarlaları? Zaten pişmemişler hepsi. Biçmesi kolay ama ekmesini de çok zor oldu. Zor da değil ama üşenirim. Üşenirim arkadaşlar. Oha be hayvan, ne yapmışım lan ben? Ne lan bunlar böyle? Bu kadar tohum ne kardeş? Arkadaşlar bir dakika geliyorum, bir dakikacık. Evet arkadaşlar, geldim. Buraları halledelim. Güzel bir şekilde. Başka ne yaparız oğlum bu bölüm? Hiç aklımda başka bir şey yok. Ama düşünerek düşünerek. Gece oluyor. Hava karaldı. Anlayacaksın, yavaş yavaş hava kararır. Gidip uyumam gerekir. Tamam. Arkadaşlar bayağı bir var Sasuke yani izliyorum. Bazı YouTuber'lar işte. O da galiba bayağı oldu Minecraft atmıyorum oğlum. Ya ben bir ara ben sıfırlamıştım telefonu, acaba abonelikten mi çıkarttı beni? Bilmem, bir bakalım. Çekmiyorsa biz bir ona ayar çekelim, video çekmeye geri başlasın arkadaşlar. Olmaz, gözlerimiz yollarda kaldı. Gözüm demedim arkadaşlar, gözlerimiz.
Yine arkadaşlar, bu bölümlük bence bu kadar yapalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bye bye.